Selamun Aleyküm arkadaşlar. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Niye geliyor ya? Oradan müzik geliyor.
İnşallah iyisinizdir. Bizleri de sorarsanız çok şükür elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. İyi diyelim, iyi olalım. Şöyle eşim suva yapacak arkadaşlar. Şu duvarlarımızı, ondan sonra buralarımızı suvanacak arkadaşlar. Hazırlık yapıyor eşim. Ondan sonra şu şurada delikleri var arkadaşlar.
Mesela o kabasını al gel.
Gördüğünüz gibi oralara helik koyacak. Suvanıncık şişmesin değil.
Kumu alma, kabasını al gel.
Ondan sonra şöyle mesulüm de şurayı süpürüyor. Pasakları alıyor arkadaşlar. Biz de kireç itti içine, çimento <clears throat> suyunu döktü.
Mayalaksın diye bunu.
Mayalansın diye arkadaşlar.
Bu kabasını al.
Ondan sonra süpürülecek, şey edilecek buralar arkadaşlar. Yerleşecek, sulanacak, tertemiz olacak ha. Şuralara neyim hep helik konacak arkadaşlar şuralara. Ondan sonra suva yemesin diye arkadaşlar. Ondan sonra heliyle buraları tıkayacak. Ondan sonra şu boru çıkacak, mecbur çıkacak, suva yapılınacak. Ne öreceğim? Mecbur. Tertemiz olsun arkadaşlarım. Bir ekmek giderken öyle bir bir şey olur. Tertemiz olsun dedim eşime, suva da dedim. Öyle şuradan bir gelen giden bir bakar, çardak olsun. İlla çardak deyin arkadaşlarım.
Çok da bir yere
Kötü olmasın.
aşağı götürme aşağı.
Öyle çardak olsun, şey olsun, tertemiz olacak. Mis gibi olacak. İçin alacak. Hı. Süpür yavrum, süpür ha. İşte fazla yerleri kırıyor eşim arkadaşlar. Suva yapacak ya. Ondan sonra şöyle delik yerlere helini koyuyor. <clears throat> Ondan sonra işte sulanacak buralar işte tertemiz. Bir de badana bura, beyaz badana içine assın. Öyle gördüğün işicik temiz olacak arkadaşlarım. Yüzüne gülecek.
Tamam mı? Şurası.
Menemetlersen olmaz.
Tamam.
Kum çektik zabanın eşimle, o doldurdu. Ben de el arabayla çektim.
Buralara ufak taşına tıkanacak şu karşı duvar. Şöyle. Yani harcı
Hadi bu çocuğu dinleyip gelaydın.
az için. Delikler var ya, ufak taşlarla tıkanacak şimdi.
He he mecbur tıkanacak oralar ya dese suva çok yer. <clears throat>
Şu pisliği yıkayayım, oradan da biraz şey götüreyim.
Helik mi?
He, ufak su arka taraflarda varsa.
He. Gel.
Yarın lazım olur.
Tertemiz olsun, öğreteceğim.
Süpürsün.
Sizler ne, ne yapıyorsunuz arkadaşlarım? Sizler nasılsınız? İyi misiniz ya? Vallahi bizler iyi işte, ne öğreteceksin? Gelip çıkıyor çocuğuyla, evine, barkına, kış günü. <clears throat>
Mavi, mavi çok parlak taş
E oğlum.
Hani bir çocuğu dinleyip geliyorum.
gösteriyor.
Hadi bebeğimizi bir dinle oğlum. Hadi bakayım. Bir arkadaşlara selam ver be.
Şuraya da süpüreyim de oranın pasını
Bak.
Tamam, arkadaşlara bir selam ver oğlum.
al.
Hı.
Ben açtım. Ben açtım bir.
Çocuğumuzu bir dinle. <clears throat> Süpür kızım süpür.
Ses geliyor.
Dışarı dinledim.
Ne?
Hadi şu kapıyı aç bakayım.
Sabahına sürükleyip geliyordu çocuğu. Kucağına almış. Orada bir pasada alsın babam.
Baba şuradaki yeşilleri de alayım da öyle.
Hangi kapıyı açayım?
Dur açmadan.
Toplu da alalım.
Kar yağdı, pasağımız kollensin dedik.
O kapının önünde süpürün bunu. Şu süpürün.
Yine çıkıyor. Tamam.
Şuraya.
E, kar varken iyi kolleniyordu pasak. <laughs> Kar eridi, pasaklar yüze çıktı.
Çok taş yok burada hocam. Çok çok.
Şunlar da çöp dökmeye gidiyor. Geleyim mi? Ha, tamam.
Nereye süpüreyim anne?
Canım çukura süpürüyor, çukura ha. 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 Süpür süpür, çukura süpür. Evet arkadaşlar. Oraları yapıyor eşim. Hı. Şöyle taşlarına.
Ama şuraya olacak düz taş yok.
Hı.
Ne yapayım?
Şöyle Mustafa geldi. Ne?
Ama Seviyorum.
Nereye gidelim?
Sütü.
Seçe mi?
Evet.
Ne öğrenecek seçte?
Öyle aldım olacağım.
O BİM'deydi oğlum o. Seçte değil o.
Ne paralı mı?
Ha?
Hayır, yürü gidelim.
Tamam.
Annem çeksin.
Ama şu ortadaki ne?
Anne.
Dur elime vurman. Kamera işitiyorsunuz.
Anne.
Şu ortadaki ne?
Anne çekiversin.
Hı?
Şu ortadaki ne?
Anne. Anne çekiversin.
Neyi çeksin?
Evet diyorum.
Videoyu mu? Biz gidelim.
Şey. Ama şu ortadaki ne?
Tamam.
Anlamıyorum.
O yara olmuş, yara yara.
Hep de oldu.
Gidecek oğlum, dur da gidelim dur.
Anne.
Anlat evladım.
Ne anladın?
Haydi haydi haydi.
Bardağın yoktan.
Annem çeksin.
Ah şu videoyu çek de.
Ver bakalım.
Haydi gidelim.
Biz gidelim.
Nereye gideceğiz?
Bime?
Biz A yüz bire gideceğiz biz.
Abi aklına getiriyorum.
Yok, bime bime.
Hı?
Bime.
Pime mi? Tut ben kaç liram var? Abo bakın arkadaşlar, bakın bakın.
Yirmi. İki tane var.
Anam anam. Anam.
O kadar.
O kadar. Hı?
Haydi.
Bana ne alacaksın ya?
Sağdan alacağım.
Dadak. Anam.
Haydi gelin.
Tamam.
Anneme bir
He?
ee, gidelim biz.
O bizi çeksin. İyi büyük babanı çeksin.
Haydi.
Tamam.
Ama ya kısa değil mi şimdi? Şimdi kız mı?
Tamam gidecek. Dur bir ucuk video çekeyim de gidelim.
Annem çeksin anne.
Annem bilemiyormuş.
Haydi.
Sor bakalım anne biliyor musun sen de?
Haydi.
Annem de mi sordu öyle?
Haydi. Haydi.
Tamam. Dur gidiyor hadi.
Biz ota gideceğiz ama sen ne öğreteceksin?
Evet arkadaşlar. Tandır evimizi yaptık. Çeliklerini koyduk arkadaşlar. Şöyle dedik bir ota gidelim. Kar pek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Pek o kadar çok yok. Kalkmış kar. Çamurda değil arkadaşlar. Ondan sonra Rümeysa'yla ota geldik. Şöyle bak doldurduk kovamızı. Yeni geldik arkadaşlar. Yiyeceğim onu.
Hayır.
Bulgur bulgur da kar yiyecek. Bak gördünüz mü?
Mantar bulmuş geliyor.
Emrah da mantar bulmuş geliyor. Değil mi? Pek o kadar karı yok. Don da değil arkadaşlar, iyi. Çamur da değil. Bak gördüğünüz gibi ayağımızda pek o kadar şey değil. Ben de eşimin ayakkabısını giydim. İş ayakkabısını. Ayakkabım çamur olmasın deyin. Biz de şöyle bir ota dolaşalım dedik arkadaşlar. Ha bu gözüm ağrıdı. Bir de aşağı eğiliyorum ya. Hı.
Soğut mantar değil mi o?
Emrah sen bir ye. Ölmezsen sonra ben yiyeceğim. Mantarı. Git yarım git o şey gitmiş git kartaşmış git.
O soğut mantar değil mi?
Zehirlenirik mehirlenirik ama benim ölecek niyetim yok.
Annem daha yaşayacağım biliyor.
Daha ben yaşayacağım.
Oo.
Böyle arkadaşlar, bura Kızılkaya köyü. Kızılkaya'nın köyüne geldik arkadaşlar ota.
Lazım ben de.
İyi. Yarın şu karı yeme hastalan hastalandı. Otumuz da iyi oldu arkadaşlar. Ben severim çıtlık işini, yeşillik işini pek severim arkadaşlar. Benim etim, tavuğum, cücüğüm olmasın. Benim yeşilliği çok severim. Bir de yuha ekmek sulayacağım arkadaşlar. Ondan sonra dürünüp yiyeceğim. Bir de fırına patates atacağım. Abo diyeme gitsin. Heh.
İşte yumurta haşlayacağım.
Yumurtayı bulabilirsin. Hı. Gidelim şuralardan iki tane kazalım da.
Bir ayrılıyor sonra geri bir araya bir çözüşüyor.
Esah. Evet arkadaşlar. <clears throat> Ottan geldik. Ondan sonra kafasını alma Rümeysa.
Abi gidiyor.
Dursun öyle.
Annem dedi.
Öyle dursun. Yenir o. Hı. Bu şeyleri al yeter.
Bana döküyorum oradan gitti.
Ama annem nerede koyma var?
Ben de yaptım.
Orada nerede?
Yok mu şimdi bir yeri evde?
Yok çamur oralar.
Allah Allah.
Oralar çamur.
Temizle temizle.
Kauçuklu zit diyor baba. Onu öylece mi aldın?
He.
Kaça?
Beş yüz.
Oo.
O kafasını atma yine yenir.
Hı. Bir patates at fırına. Ondan sonra bir de yuka ekmek sulayalım. Olma mı? Yiyelim. Yiyelim yavrum, yiyelim. Ama kız ama yorulduk kız. Vallahi arkadaşlar bir yorulduk, bir yorulduk. Kesecek değil.
Tamam, benim dizlerim nem sızlıyor.
<laughs> E işte bir kilo verdim.
Az sonra alırız, ne öğreteceğim.
Ha, öylece dursun o. Ha, nasıl iyi arkadaşlar ot. Kazana çok ot var. Kazmayana yok.
Bak sen çok ters davranıyorsun baba.
Kızıyorum de.
Ha kızıyorum bak ben.
Bu da gözüm daldı. Misafir mi gelecek, ne örecek? Otu kovayla mı yiyecek? <laughs> Şu ilyene koy anam, kurban olayım.
Anca da.
Allah Allah.
Anca doyurdu.
Ota ne tarafa gittiniz?
Kızılkaya.
Buralar dar mı geldi?
Buralar dar geliyor bana.
Ha.
Dar geldi sana Ankara.
Patates attık arkadaşlar fırına. Yukarıda suladık. Çorbamız pişti.
Yeşilliğe bir bak baba. Adamı acıktırır bu.
Allah. Aç deli sen dahi acıkan.
Biz tenirelere gittik bunun için. Ta dizlerim sızladı.
Yaptığınız mazda da diyor ama.
Kimi? He?
Sen ne diyorsun lan?
Bizim sızıladı diyor.
Hoşaf da çorba yaptılar arkadaşlar.
Burada bile yok.
Ne diyor?
Karışmam. Ne o içeceği bir yok seni görürüm ben.
Ay bu.
O ne diyor?
Şöyle çorbamız var, köftemiz var. Yoğurt koyduk arkadaşlar. Patates attım fırına.
Gel arkadaşlar.
Şöyle yeşilliği yıkadım.
Bu yeter mi de?
<clears throat>
Çörek yok mu?
Var, var, var.
Çek hele beni.
Anneanne.
Şurada.
Anneanne.
Ey!
Ben de tabaklı.
Neden alayım sana tata?
Baba.
Ey lan.
Baba takmi.
Lan nereden alayım sana da lan?
Ağzı
A yüz birden mi?
He.
Var mı param?
Var.
Ee.
Ne yapacağım?
Oo, patatesleri gidelim.
Anne.
Döktüm bile.
Ee?
Döktüm.
Ne lan?
Yıkıyorum.
Hı.
Yıktım.
Annem ala kabuklu patates yiyor.
Anam yıkanmış kapı patates. Ne var? Bu da soğanım.
Bak yıktım bile.
Serhat şeyi yerdi vallahi. Hiç ayıtlanmadan korktu.
Bir baba şey şifre var mı?
Serhat yine aynı.
Şifre.
Gelme söyle ne dikiliyorsunuz?
Şifre kaç?
Oturun.
Hı?
Hayır oturun sana yavrum.
Şifre kaç?
Ne yapacaksın lan şifremi?
Hı?
Hı.
Bakacağım telefonuna.
Şöyle arkadaşlar
Yok.
Kaç?
inneli.
Baba kaç?
Şöyle yazı marulu var.
Büyük baba sen şifre
Hı.
Şöyle severim ben.
kaç?
Sade çıtlığı oldu mu pek sevmem
Ya ne yapacaksın şifremi diyorum ben de.
Hı?
arkadaşlar.
Bir de bize versen de bir de biz sersek.
Bakacağım telefonuna.
Al anam al. Mesela sana da vereyim mi?
Bakayım var yok.
Niye? Kız iyi olur yeşillik anam iyi kız. Aman. Anam yeşilliği sevmez. Ben nasıl severim kız? Bana yeşillik olsun da.
Tuzu unutmuşsun ama mesela.
Hı?
Hı.
Düşün.
Şöyle inneliği koy.
Ya Mustafa'yı
Düşün.
Şöyle.
gördün mü?
Ha. Bir bakayım şu tuzu da bakayım bana bir.
Büyük baba ben çizgili film yükle.
Abo, değerine gitsin karın arkadaşlar şöyle. Duruyor mu sana?
Çizgili film. Çizgi.
Çizgili film.
Yok, çizgili film yok.
Ha.
Ben bakacağım.
Sen ye işine bak ne yapacağım?
Ha.
Yavaşça.
Gel.
Evet baba şey durur oraya geleyim.
Ne durayım?
Şuradan. Annenin yanında. Dedi.
Durun Rümeysam durun.
Ha.
Çorbam içeyim de. Sıra babamda.
Vallahi nasıl iyi gidiyor arkadaşlar bak. Abo. Hı. Bu da soğan.
Ne o?
Soğan.
Soğan. Van.
Ne diyeyim ya?
Soğan.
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 Neye baktın baba?
Bir şey değil. Sıcak.
Yiyin yiyin. Hmm. Durun Rümeysa.
Dürünüyorum anam, durun oldu.
Malın gibi durun.
Haydi. Haydi diyor.
Yiyin yiyin yiyin.
Haydi.
Mesela boşladı.
Yok Allah'ım.
Emrah iyi kaşık sallıyor da başla. <laughs>
Evden de baba ver.
Vallahi ne boş.
Şurada kargom var arkadaşlar.
Gel.
Şurada bir tane kargom var.
Ama ya şimdi kapat.
Onu açacağız. Kapat kız.
Kapat.
Kapat da kargoyu açalım.
Şuraya yat, şuraya. Şuraya yat.
Ne?
Kalk şunun üstüne.
Ama seyredeceğim.
Tamam yat sen, yat.
Ne?
Vallahi bir iliyen çıtlık gitti.
Yat sen.
Üstüne bir.
Ha, yat şuraya.
Patates gitti.
Anne ya. Ama ben üstüne.
Tam üstünü örteceğim ama o zaman kargo olmaz.
Ama üstüne oturacağım ben bunu.
O zaman koy kapatılmaz ki.
Tamam. Yatayım mı? Ya oturacağım.
Hı.
Yatın, yatsın da şimdi kargoyu açıyor arkadaşlar. Bakın hı, burada kargo.
Mustafa.
Haydi.
Beni diyor kargo yapın diyor, kargo açın diyor ha. Ört üstünü de kolle kavanı.
Kafamı da kırdım.
Evden.
Hı hı. Kargoyu açın.
Bir kargomuz gelmiş arkadaşlar. Nereden geldi bilmiyorum.
Hızlı işte.
Anam.
Abo.
Babası çiçeklenmiş.
Bu da Mustafa kargo.
Şimdi Mustafa korkuyor.
Abu kargo gelmiş açtı.
Bir daha açın beni.
Kameradan Erdem'e bak.
Bir daha.
Beni koymadı ki.
Ama bir daha kalkın zannedin.
Hoşafları da vereydik.
Ah, şunlar var iyi.
Ama ne? Ama bir daha kalkın zannedin.
Şunu bir daha kargo zannet kız.
Ama annem öğretmiyor.
Yok ya yeter karın kargo da hiç durmadan gelmez ki.
Geldi geldi sandık kargo.
Babamı çağırıp geleyim de bir de hoşa gitsin.
Bakalım geldi kargo.
Mustafa hadi iyi babana çağırıp gel.
O yeter gayrı.
Ne?
Bir kargo çok geldi mi olmaz.
İyi babana.
Gel, gel, gelmeyecek mi oğlum?
Kim?
Gelmencik ne olur
Gelmeyecek mi?
Kargo.
diyor.
Kargo gelmeyecek ne mi olur? Bir şey olmaz. Ne olur da?
Bir de hoşaftan içeyim.
Ya benim üstüme örtü üşüdü. Ay benim üstüme örtü üşüdüm.
Bir dakika bir dur ya. Dur burada hatlar karıştı.
E çabuk.
Bu kargo.
İçin. Şu hoşa verelim Mesule.
Kaşın hangisi de?
Ama ne? Babası çok bedal gibisin.
Annem suyunu içecek, yer, yer kalacak.
Bana. Bana da.
Gel.
Ne biçim sıpa kız. Bu ne biçim illetiymiş anam. Vallahi hele ki taz dökülmedi elimden.
Hangisi? Benim.
Gel içireceğim. Gel şuraya yanıma gel.
Senin kafanı
Yok.
Allah Allah.
kıracağım.
Şurama gel.
Yok ben buraya.
Al o zaman.
Yok şu kaşı.
İyi baban kaşı.
Şu. O kimin kaşı?
Senin senin.
Kimsenin değil.
Al.
Al.
O kimdi?
Al.
Senin.
Bu mu?
Dur.
Ne?
Kız biraz biraz hareket yapıyor bu kız.
Al. Neyse al kendin iç. Al.
Kendim mi?
Şuraya gel yanıma, ben sana içireyim gel. Gel.
Bak bir daha koy Mesule kendine.
Mesela sen çiçeğini al, ben buradan kendimkinden içiririm. Gel. Gel hoş, benim şu hoşamdan iç, gel annem. Gel. O mesela ablan içsin. Gel oğlum.
Ama ama dökmüyor.
Hadi kendine yeniden koy.
Ne dökmü?
Burada.
Tamam gel sen, ben sana şundan içireceğim gel.
Tamam dökeceğim anneninkini iç öyle.
Gel.
Yok.
Haydi.
Gel annem. Gel oğlum ben sana içireyim
Yok.
Dur şuradan bir şurada bir tane.
gel.
Ne?
Al haydi annen yanına.
Ama sen öyle pis olan oluyorsun. Bak hele hep sana bakıyorlar annem.
Al, haydi annen yanına.
Baba anne yanında şuraya koy.
Ben de şuradan içiyorum gel.
E kızım e.
Sen de bir gitti gitti. Niye susun?
Kötü olan olma bak. Kötü olan olma.
Evet, hep siz koyuyorsun.
Niye susuyor musun diyor anam böyle.
Ya yo deyip durma şeyde.
Neyse arkadaşlar.
Yo diyorsun zaten.
Bugünlük de böyle bir video olsun. İnşallah yarınki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın.
Şundan da bir ye.
Allah'a
Şundan da.
Tamam sen suyunu iç ben yiyeyim.
emanet olun. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun.
Yok sen yemiyorsun.
Tigemlik tepene.
Bunlar neydi?
Eğer gel.
Evet.
Sen kendini rahat rahat içiyor. Tepeme dikiyor.